Arkadaşlar bu kutuyu bugün açacağız. Çok eğlenceli bir aile oyunu.
Bak bu iddian devam ediyor.
Bakalım içinden neler çıkacak, ben de merak ediyorum.
O gün o yarışmayı bırakırım yani. Büyük bir sorun yaşamadığım sürece, tabağım, hayır hayır, tabağım yere düşmediği sürece karşınıza bir yemek
Bence de böyle
Evet.
çıkacak. Ama onun dışında elim kesilmiş, kolum kopmuş, o olmuş, bu olmuş, bunun bir şeyi yok şef.
Açılıyor. Ve
Buraya karşınıza memnun olduğum her tabağı getireceğim.
tamam galiba. Evet tamam, birazcık varmış. Ve
Fil hafızası nedir biliyor musun? Bana diyor ki birinci bölümün, birinci serinin ikinci bölümünde çocuk şunu yapmıştı da onu ona yaptırdı.
Bir saniye.
Üçüncü olan da bunu yapmıştı, hatırladın mı?
Bir saniye.
tamamdır.
Her getirdiğim tabakta bu sözü vurguladım şef.
Bir gün gelir unutur yani seni.
Hadi bakalım. Hayırlı olsun.
Başarılar.
Başarılar dileriz.
Afiyet olsun.
İçinden neler çıktı?
Evet. Çimento ailesinin değerli çalışanları demiş.
Şaşırdığınız tabaklar var.
Bir saniye. İçinden şöyle bir
İddialı tabaklar var.
Şöyle bir şeyler. Vay.
Kalitesini beğendiğiniz ama hiçbir zaman yemeyeceğimiz
Muhteşem.
çizelgesi
tabaklar var.
Çok güzelmiş. Ben bunu beğendim.
çıktı.
Arkadaşlar.
Gerçekten soya sosuyla
Şöyle.
Böyle güzel bir şey.
kafamız
Hadi.
Evet. Bir saniye.
Başka
suyla bir kendimizi dengeleyip doğru karar vereceğiz.
Şöyle.
kartlar çıkmış. Aa, para bile çıkmış lan. Aa, mesaj geldi. Para da varmış lan. Para. Bu oyun resmen çılgın.
Paralarımız var.
Kartlar var. Kartlar var.
Paralarımızla buradan bunlardan satın alabileceğiz.
Kart.
Değerleri var.
Oley.
Çek şunu, çek, çek, çek.
Ah. Evet, böyle arkadaşlar. Çok eğlenceli bir oyun. Hatta zar ve şeyler bile var. Baksanıza.
4 kişilik bir oyun.
İkili iki kere 4 kişilik bir oyun ama en az 2 kişi oynayabilir.
Oy birliği.
Bugün işte bizim videomuzu çekeceğiz. Bakalım kim kazanacak. Hemen ben şu paketi açayım.
Hemen bir tane bir soru soralım.
Bazen kararlarımızı oy çokluğuyla alıyoruz ya da aldığımız karar oy birliğiyle önlüklerinizi çıkarıp sizi karşımıza alalım.
Al eline oku.
İş yerinde aldığı temel yangın eğitiminde çok etkilenen Tanju hemen etkilenir de nire yangın anında yapılması gerekenlere ilgili iki hareket, yöntem, davranış, kural söyleyin. Neyse. Evet. Anne şunu açar mısın bir? Göstereceğim.
Az sonra biriniz bu grubun İlk MasterChef
Evet. Annem açtı. Bakın şimdi gerçek olanlarını göreceğiz. Evet. Bakın. Bakın. Bu zarlar ikili zar.
Öncelikle bu senenin
Aa. Evet. Bir tane atış yapayım isterseniz. Bir örnek olarak.
ne kadar daha zor geçeceğini anlatmak
Bir örnek olarak atacağım.
Şuraya atsana.
Bir örnek atacağım. Evet. Dur. Bir tanesi çıktı.
Soya sosu çok tehlikeli üründür.
4 gelmiş.
Biz de zaten onun için.
Bir kez daha atacağım.
Ağır bir tuz, yoğun tuz tadına döner.
Ve 1, 2, 3, 4, 5, 11 geldi.
Isıtmazsan içinde sıvı kalır, kullanamazsın.
Burada da
Altımızın da başarısız kullandığını düşünmüyorum.
İnşallah pas çıkmaz.
kitapçık.
1 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11.
O yüzden kendimize tebrikler. Ama tabii ki her yarışmada olduğu mecburen kadar da bir karar almamız lazım.
Oh! 500 TL'lik bir şey çıktı. Evet. 500 TL'lik. Arkadaşlar işte bakın bir de kılavuzu var hatta.
Yaptığımız yemekler arasında bu gece az başarılı
Kılavuzsuz olmaz çünkü. Neyse. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye.
ve bu gece.